Merhaba arkadaşlar, e, hız sabitleyici nokta com olarak iki bin on bir e, bir nokta dört dizel manuel Toyota Yaris e, araca cruise kontrol işlemini tamamladık. Şimdi yakından inceleyelim. E, araca e, kendi Toyota'nın orijinal kolunu kullanamadık çünkü airbag sargısı içerisinde e, yeri mevcut değildi. Bu sebeple Peugeot'un cruise kontrol kolunu kullandık. Ama e, fonksiyonellik anlamında hiçbir farkı yok. E, hız azaltma, hız arttırma, işte hafıza, e, bunun yanında spor, konfor, eko gibi pedal commander özellikli sürüş modlarımız var. Cruise kontrolü devreye aldığımızda şuradaki e, yeşil ışık e, yanacaktır. Frene bastığımızda, şimdi açtığımızda bir e, karşılama ışığı yakacak. Frene bastığımızda cruise kontrol devre dışı kalır. Devre dışına bastığımızda dört saniye vites değişimi süresi var. Herhangi bir şekilde cruise kontrol devreden çıkmaz. Ama frene bastığınızda anında devre dışı kalır. otuz ile yüz altmış kilometre hız arasında çalışıyor. Toyota Yaris'in benzinli, dizel bütün modellerine, otomatik, manuel hepsine uygulanabilir. Keyifli sürüşler dileriz.